Hey, orada mısın Kurtuluş?
Maalesef buradayım. Bütün her şeyi hesaplamıştık. Nasıl bu duruma düşebildik hala anlamıyorum.
Yaklaşık üç dakikalık oksijenin kaldı. Nefesini boşa harcama Kurtuluş.
Benden başka hayatta kalan var mı R iki yüz on altı?
Maalesef sadece sen ve senin de iki dakikalık oksijenin kaldı.
Hey bak, yerçekimsiz ortam ve muz. Ne kadar ironik. Acaba yersem çilek tadı gelir mi?
Oksijenin bitmesine otuz saniye kaldı. Söylemek istediğin bir şey var mı Kurtuluş?
Gerçekten buradan kurtulmanın hiçbir yolu yok mu?
Maalesef Kurtuluş.
Ölmek istemiyorum. Böyle olmaz. Bu şekilde ölemem. İmdat. Kimse yok mu? İmdat. Yardım edin. Öldüm mü? Neredeyim? Oh, oh, oh hayattayım. Ne kazaydı ama. Yeniden başlat. Bu sefer hayatta kalacağım. Merhaba, Random Animasyon'a destek olmak için kanalımıza abone olabilir, yorum ve beğeni atabilirsiniz.